Merhaba arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bilinç Okulu Araştırma, Astroloji, Analiz Merkezi'ne hoş geldiniz. Sevgili Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan. Buyurun Demet Hanım.
Evet arkadaşlar, bugün Bilinç Okulu'ndan ve oradaki nöbetçi astrolog servisinden biraz bahsetmek istiyoruz. Biliyorsunuz bir süredir nöbetçi astrolog servisimiz belki de daha önce hiç rastlanmayan bir şekilde hizmette.
Tabii canım.
Burada evet tabii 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 tabii
Dünyada ilktir. Dünyada ilktir. Yani 24 saat, 24 saat şu an 15 kişi, bir 15 astrologumuz var.
24 saat 15 kişi arkadaşlarımız.
Arkadaşlarımız ve hepsi benim ekolümden geliyor.
Hı hı.
Benim ve Demet Hanım'ın öğrencisi. Bizler kadar bazı noktaları görebilecek konumda arkadaşlarımız.
Evet.
Bazı sorularınıza 7 gün 24 saat cevap veriyorlar.
Evet, tabii bu sorular neler olabilir? Onu biraz açıklamamız gerekiyor bugün. Çünkü <laughs>
Şimdi bizim ne yazık ki astroloji toplumumuzda belki biz de daha iyi tanınıyor.
evet.
Yani o kadın programlarındaki arkadaşlar haricinde çoğu bence astrolog değil, onların bizimle tanınıyor.
Hı.
Bilimsel tabanlı astrolojide neyi sorabileceği, neyi soramayacağını nöbetçi astrolog da bilmesi lazım. Benim halim ne olacak sorusunu soramazsınız.
Evet.
Çünkü benim halim ne olacak sorusunun içinde kipler vardır. Yani bunlara açıklamak zorundasınız. Hayatın içinde, hayatınızda benim halimin pek çok açılımı vardır psikolojik olarak. Aşk hayatım ne olacak? İş hayatım ne olacak? Sağlığım ne olacak? Genel yaşamımdaki girişimler ne olacak gibi sorulardır bunlar.
Hı hı.
Ama bunlara nöbetçilere sorduğunuzda bunlar danışmanlık sorularıdır.
Evet.
Danışmanlık soruları içinde bir astroloğun ortalama bu sorulara cevap vermesi için astroloğun kalitesine göre, bilgisine göre, tecrübesine göre 10 dakika ile 4 saat arası sürebilir. Ve bu doğum haritasından doğum haritasına göre değişebilir.
Evet.
Herkes kendisine ait özel bir kişiliktir. Her horoskop kendisine ait özeldir.
Tabii ki. Tabii.
Nöbetçiler nelere cevap verir sevgili Demet?
Nöbetçiler şöyle, tabii danışan arkadaşlarımız doğum haritası hakkında genellikle bilgili olmuyorlar. Yani yükselen burcun nedir? Ay burcu nedir?
Tabii canım.
Venüs'ü nerededir? Veya işte gezegenleri, şans noktası nerededir?
Şans noktan nerededir?
Retro gezegeni var mı acaba? Veya işte Satürn'ü nerede? Veya retro mu, düz mü, ileride mi? Yani bunun gibi bilgilenmek amacıyla sordukları kısa sorulara anında çok kısa bir sürede cevap bulabilirler. Çünkü bu Öğrendikleri bilgiler doğrultusunda kendileri de belgelerden takip edecekler.
Şimdi zaten Juno var. Juno ruh ikizini gösteriyor ve evlilik asteroidi.
Evet.
Juno'yu bilmez.
Evet.
Türkiye'deki pek çok astrolog bilmez. Ama bizim bilinç okulundaki tüm arkadaşlarımız, tüm çocuklarımız, tüm öğrencilerimiz hepsi benim canımdır.
Hı hı. Evet.
Hepsi benim için değerlidir. Hepsi çok iyi bilir. Şans noktası. Şans noktasına Parts of Fortune dediğimiz gerçekten çok özel bir noktadır bu.
Hı hı.
Mutluluk noktasıdır. Bunu standart bir astrolog çoğunlukla size söyleyemez. Juno'm nerede? Parts of Fortune'um nerede? Retro gezegenim var mı? Sorularını sorabilirsiniz. Bunların cevaplarını size verir. Anlamlarını da belgelerim var orada. Belgelerim klasörlerinde arayıp bulabilirsiniz.
Hı hı. Veya özel bir şekilde.
Şimdi bir şey var. Her şeyi nöbetçiden beklemek istiyorsanız, nöbetçinin tüm hayatınızla ilgili analiz etmesini istiyorsanız o zaman diyeceksiniz ki ben astrolojik danışmanlık almıyorum, almak istiyorum diyeceksiniz. Bu nedir? Görüntülü, birebir, Lübnan'da olsanız da, Amerika'da olsanız da, Macaristan'da olsanız da, Samsun'da olsanız da, Elazığ'da da olsanız da bizim sistemimiz üzerinden video konferansla görüntülü istediğiniz her yerden danışmanlık alabilirsiniz. Bu benim halim ne olacak diyen arkadaşlar. Bu. Bir de şu var. Çocuğum bu sınavı kazanacak mı? Şeklinde tek sorular var.
Evet, pratik tek soru.
Pratik tek soru. Bunlara da horary dediğimiz, saatler astrolojisi dediğimiz uzmanlık gerektiren, ki bu çok özel bir uzmanlık gerektirdiği için bunun iki uzmanı var Bilinç Okulu'nda. Sevgili Demet Baltacı ve ben Oğuzhan Ceyhan. Bizler o soruları cevaplıyoruz. Onun için de tek soru danışmanlığı almalısınız. Nöbetçiler size yani oğlum sınavı kazanacak mı sorusuna cevap vermez, ilgilenmezler. Çünkü unuttuğunuz bir şey var. Bilinç Okulu bir kurumdur. Bilinç Okulu'ndaki tüm astrolog arkadaşlarımızın görev tanımları mevcuttur. Astrolog arkadaşlarımızın görev tanımları mevcuttur. Burası Bilinç Okulu yönetimi tarafından kontrol edildiği için nöbetçi iyi niyetli bir şekilde size bu cevabı vermek istese bile veremez. Bu nöbetçi için yasaktır. Onun için gidip de nöbetçiyi zorlamayın. Kızı da işinden etmeyin. Anlıyor musunuz? Evet arkadaşlar. Anladıysak bu kadar. Sizi çok seviyorum ama şunu söylemek istiyorum. Ciddiye alınması gereken bir uğraştır. Çünkü bilinç okulu öyle gördüğünüz internet sitesindeki gırgır yerlerden biri değildir. Bilinçlenmek isteyen, farkında olmak isteyen, ciddi çalışmak isteyen insanların oluşturduğu bir gruptur. Bunu isteyenlerle varız. İstemeyen gitsin. Sizi seviyorum. Bay bay.
Hoşça kalın.